Sevgili seyirciler, gümrük muhafaza memurlarının dikkati kaçakçıların oyununu bozdu. Edirne Kapıkule'de bir tırda tonlarca ağırlıktaki yükün altına saklanmış 1526 cep telefonu ele geçirildi.
Yasal yükü tonlarca kağıttı. Kapıkule'de gümrük muhafaza memurları yabancı plakalı tırı şüphe üzerine X-ray taramasına yönlendirdi. Taramada şüpheli yoğunluk tespit edilen tır arama hangarına alındı.
Kaçakçılar güvenlik önlemlerini atlatabilmek için cep telefonlarını her biri yaklaşık 700 kilo olan toplamda da 23 ton ağırlığındaki yükün altına gizledi. Ancak yine de yakalanmaktan kurtulamadı.
Yasal yükü indirildikten sonra dorsenin tabanındaki demir levhalar kaldırıldı. Açılan bölümde 1526 adet cep telefonuyla 290 adet cep telefonu kabı yakalandı. Tır sürücüsü hakkında adli işlem başlatıldı.